Tuğrası tapu belgelerinin üzerinde Sultan Süleyman'ın vakfettiği veya Elazığ'da Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğümüz Arşiv Dairesi Başkanlığımızın Kuyud-ı Kadime Arşiv sergisini açmış bulunmaktayız. Yerli ve uluslararası birçok bilim adamımız bu arşivimizi ziyaret ettiler, bilgilendirdik kendilerini. Arşivimizde çok önemli eserler mevcut. Bu eserlerin başında yanında bulunduğumuz Ayasofya Vakfiyesi gelmekte. Ayasofya Vakfiyemiz burada görüldüğü üzere 65 metre uzunluğunda ceylan derisi üzerine yazılmış. Sultan Fatih tarafından vakfedildiği zaman vakfiyenin şartları, hususları belirtilmiş. Bu şartların içerisinde hem vakfın duası hem vakfın bedduası mevcut. Ayrıca yine Kuds-ü Şerif dediğimiz, Kuds-ü Şerif'in evkaf defterleri dediğimiz bu defterlerin tutulduğu kayıtlarımız mevcut. Kayıtların içerisinde Kudüs'teki bütün vakıflara ait tapu kayıtları mevcut. Halen bu kayıtların birçok geçerliliği, birçok uluslararası anlaşmalarda geçerliliği mevcut. Ayrıca Genel Müdürlüğümüzün arşivinde bulunan tapu senetleri, tapu kayıtları, sultanlar tarafından ve padişahlar tarafından verilen tapu kayıtlarının belgeleri mevcut. Osmanlıca, çoğu Osmanlıca eserler. Ayrıca bu eserlerin içerisinde işte kullanılan mühürler, tapu, padişah tuğraları mevcut.
Bunları halkımıza açtık. Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü'nün bütün eserleri Osmanlıca arşivinden gelme. Tabii kurumumuz Osmanlı'dan bize intikal eden bir kurum. Burada Tapu Arşiv Dairesi Başkanlığı'nda birçok, bütün tapu kayıtlarımız, uluslararası 26 ülkenin tapu kayıtları mevcut. Balkanlarda, Afrika'da, Orta Doğu'da ve İran'ın, Irak'ın büyük bölümünün tapu kayıtları halen bizde mevcut. Herhangi bir uluslararası anlaşmazlıkta veya kurum, ülkelerin anlaşmazlığında bize müracaat ederler. Biz bu belgeleri kendilerine sunarız. Zaten transkribi yapılmış. Onlar da bu anlaşmazlıklarını bu belgelerle çözerler. Elazığ'da ilk defa bu sergi açıldı. Tabii Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü Arşiv Dairesi Başkanlığı bu sergiyi birçok ilimizde açmıştı, birkaç yer ilimizde. Dün itibariyle Elazığ'ımızda da açıldı.